Allah'ın izni, sizlerin desteğiyle en kısa zamanda önce sandığı size getireceğiz, huzurunuza getireceğiz. Sonra da iktidar olacağız inşallah.
M H P Genel Başkan adayları Nevşehir ve Şanlıurfa'da partililerle buluştu. Partililere seslenen Akşener, A K P'yi M H P'nin iç işlerine karışmakla suçladı.
Şimdi bize dediler ki bunlar paralelci. Şimdi burada ben de dedim ki biz paralelci maralelci değiliz de siz yamuksunuz yamuk.
Akşener, Almanya'nın bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak kabul etmesiyle ilgili hükümete eleştirilerde bulundu.
Dışişleri Bakanlığı'nın, bakanının başka işlerle uğraşacağına buraya mesafe, mesai harcamadı. Ve Başbakanın zaten yerini ısıtmakla mevcut, bir gözü sarayda, bir gözü onların M Y K'sında. Dolayısıyla, do, dolayısıyla zaten hali yok. Cumhurbaşkanı, seçilmiş Cumhurbaşkanı Afrika'da ve sonuç olarak Türkiye'nin bir ülkeyle daha soykırım suçlusu haline döndüğü bir süreç.
Meral Akşener, "MERKEL benim yüzüme nasıl bakacak" diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Şimdi Merkel var, Sayın Cumhurbaşkanı yüzüne nasıl bakacak? Ee, PUTİN nasıl bakıyorsa öyle bakacak. Putin'le de ahbaptılar, hatırladınız mı? Şimdi Putin'le çok ahbaptılar. Uçak düştü. Turizm çöktü. Sonra, sonra geldik pilot kötü oldu. Yahu beş buçuk aydır her yerde söylüyorum. Bizi yönetenlerin bir özelliği var. Bu arkadaşlar sürekli aldatılıyorlar. Birileri aldatıyor. Dünyanın en saf yöneticileri bizde.
M H P'de bir diğer genel başkan adayı Sinan Oğan'ın durağı da Şanlıurfa'ydı.
Doğu ve Güneydoğu'da Milliyetçi Hareket Partisi var olacak. Ve biz inşallah Şanlıurfa'dan bir milletvekili değil, milletvekilleri çıkaracağız. Bu bölge Milliyetçi Hareket Partisi'ni çok bekledi. Ama maalesef ki Milliyetçi Hareket Partisi bu bölgede doğru politikalar hayata geçiremedi. Bu bölgeyi şimdiye kadar ihmal etti.
Oğan, M H P kurultayının ikinci ve üçüncü turlarında diğer adayların birleşeceğini söyledi.
Kurultayımız bildiğiniz gibi üç, en az üç aşamalı bir yarıştan ibarettir. Birinci aşamada en az altı yüz yedi oy almak lazım. Bu kadar çok adayın olduğu bir yerde ilk turda bunu çok almak mümkün değil. Ancak ikinci ve üçüncü turlarda birleşme söz konusu olacaktır.
M H P Genel Başkan adaylarından Ümit Özdağ da Afyonkarahisar'daydı. Özdağ, "Türkiye vermiş olduğumuz bu mücadeleyi ilgiyle, sempatiyle izliyor" dedi.
İlgiyle sadece Milliyetçi Hareket Partililer değil, bütün Türkiye bizim vermiş olduğumuz bu mücadeleyi ilgiyle ve sempatiyle izliyor, destekliyor.